Şimdi arkadaşlar bu birbiriyle yeraltı boşluklu yapılar çerçevesinde bağlantılı bir durumu özetleyen topografik sahalarda çeşitli açılardan ele alındığında etüt durumu ve benzeri gerektiren ve benzeri konuları gerektiren çalışmalar dikkate alınarak ne türden jeofizik açıdan çalışmalar yapılabilir? Bu noktada bilgi talepleri olabilir diye düşünmekteyim bazı çevrelerin. Bu itibarla bazı tecrübelerimi bir jeofizik mühendisi olarak aktarmanın önemli olacağını düşünmekteyim. Şimdi arkadaşlar şu anda işte ekranda görüyorsunuz Visoko bölgesi var. Yani bu bölgede yeraltı boşluklarının haritalanması kapsamında doğal elektrik akışının difraksiyonunun sensör metodu olarak Türkçeleştirebileceğimiz bir metot doğrultusunda genel bölgesel bir haritalama dağılımı çerçevesinde bir bilgi edinilebilir. Bu kapsamda işte bir tecrübeye istinaden tecrübeler doğrultusunda bir genel bir sınıflandırma yapılabilir. Bunun dışında çeşitli açılardan uygulanabilirlik perspektifinden ele alacak olduğumuzda iyi bir jeofizik ölçüm entegrasyonu durumunu ifade etmesi yönüyle elektrik rezistivite görüntüleme çalışmaları önereceğimiz bir noktada yer alır. Bu bağlamda Slovenya bu Divaska Koridorları bölgesi var arkadaşlar. Yani bu bölgeyle alakalı ele alınmış E R T çalışmalarını özetleyen bir yayını da sunum altındaki link üzerinden paylaşacağım. Yani orada sistemin işte avantajlı olduğu, gri noktalarının olduğu, görece dezavantajlar teşkil eden konular hakkında bir takım bilgilere sahip olacaksınız. Buna devamla bu Divaska Koridorları bölgesiyle alakalı olarak derin G P R uygulamaları konusunda public olarak sunulan verilerin de bulunduğunu bir jeofizik mühendisi olarak belirtmek istemekteyim. Bu veri yapısının da jeofizik ölçüm entegrasyonu bağlamında yine çeşitli açılardan uygulanabilirlik perspektifinden hareket edildiğinde jeolojik ortam göz önünde tutularak sağlayacağı artılara, yine gri noktalara ve bazı dezavantajlı olası hususları da bir jeofizik mühendisi olarak atıfta bulunmaktayım. Yani bu açıklamalarım bir bütün olarak benzer tür sahalarda, yani ekranda görmüş olduğunuz üzere benzer karstik tip sahalarda çeşitli amaçlarla ele alınması düşünülen bazı projeler için ilgili çevreler açısından önemli bir noktada yer almakta. Bunu bir jeofizik mühendisi olarak ayrıca vurgulamak isterim.
Bu Visoko bölgesi için e, detaylı bilgilere sahip değilim. Fakat özellikle e, Divaska Koridorları bölgesiyle ilgili olarak e, entegre jeofizik çalışmalar noktasında e, son derece önemli tecrübelerin söz konusu olduğunu ifade etmek mümkün. E, yani buradaki e, jeofizik ölçüm literatürü e, kapsamında ele aldığımızda işte derin radar uygulamaları olsun, e, elektrik rezistivite görüntüleme uygulamaları olsun, gerçekten e, bu yönüyle de ele alındığında e, oldukça değerli e, bilgilerin olduğunu e, ifade etmem, söylemem mümkün. E, bu hususu sadece e, Türkiye'den ilgili çevreler için değil, e, farklı ülkelerden ilgili çevrelerin de dikkatine sunulmak üzere özellikle e, belirtmiş olalım. E, yani benim e, bu konuda e, bu alanla ilgili e, bilgi talep e, eden e, çevreler için e, tecrübelerime istinaden açıklamalarım e, bu şekilde, bu yönde.